Merhaba okul. Zeynep minik elleriyle annesinin elini sıkıca tutuyordu. Bugün çok özel bir gündü, ilk okul günü. Zeynep heyecanlıydı, kalbi hızlı hızlı atıyordu. Büyük, kırmızı bir kapıdan geçtiler. Okulun bahçesi çocuk sesleriyle doluydu. Zeynep rengarenk oyuncaklara baktı. Salıncaklar, kaydıraklar, hepsine binmek istiyordu. Ama önce sınıfını bulmalıydı. Annesi Zeynep'in elini okşadı. "Korkma prensesim," dedi gülümseyerek. "Çok güzel arkadaşlıklar kuracaksın." Zeynep derin bir nefes aldı. Haklıydı annesi. Yeni arkadaşlar edinmek çok güzel olurdu. Belki birlikte oyunlar oynarlardı. Merakla sınıfını aramaya başladı. Bugün yepyeni bir maceranın başlangıcıydı. Yeni arkadaşlar, yeni maceralar. Bugün Zeynep için çok özel bir gündü. Yeni okuluna başlıyordu ve yeni arkadaşlar edinecekti. Sınıf rengarenk resimlerle ve harflerle süslüydü. Her köşede farklı bir hikaye anlatan resimler vardı. Zeynep boş bir sıraya oturdu. Yanında oturan kız çocuğu gülümsedi. Bu gülümseme Zeynep'in içini ısıttı. "Merhaba," dedi. "Benim adım Elif. Seninki ne?" Elif'in sesi çok neşeliydi. "Zeynep," dedi Zeynep utangaç bir sesle. Elif'in sıcaklığı Zeynep'in utangaçlığını biraz olsun hafifletmişti. Elif sıcak ve samimi bir kızdı. Hemen oyuncaklardan ve en sevdikleri çizgi filmlerden konuşmaya başladılar. Zeynep, Elif'in bu kadar samimi olmasına çok şaşırmıştı. Zeynep, Elif'le arkadaş olmak çok istiyordu. Elif'in arkadaşlığı, Zeynep'in okulda kendini daha rahat hissetmesini sağlıyordu. Teneffüs zili çaldığında Zeynep ve Elif el ele bahçeye koştular. Elif, Zeynep'i arkadaşlarıyla tanıştırdı. Bahçede koşmak Zeynep'in tüm endişelerini unutturmuştu. Hep birlikte ip atladılar, şarkılar söylediler ve oyunlar oynadılar. Zeynep bu yeni arkadaş grubunu çok sevmişti. Zeynep ilk defa okulda bu kadar mutlu hissediyordu. Yeni arkadaşları sayesinde okul, onun için artık çok daha eğlenceli bir yerdi. İlk ders zili. Teneffüs bittiğinde Zeynep ve Elif sınıfa döndüler. Öğretmenleri güler yüzlü bir beyefendiydi. Adı Mehmet Öğretmen'di. Mehmet Öğretmen onlara harfleri ve sayıları öğretecekti. Zeynep ilk başta biraz zorlanmıştı. Harfleri tanımakta güçlük çekiyordu. Ama Mehmet Öğretmen ona sabırla yardımcı oldu. Elif de Zeynep'e harfleri tekrar ederek destek oldu. Ders sonunda Zeynep birkaç harfi tanıyabiliyordu. Bu onu çok mutlu etmişti. Öğrenmek zordu ama imkansız değildi.
Section dört, Öğretmenim ve Ben. Bu bölümde Zeynep ve onun sevgili öğretmeni Mehmet öğretmenin hikayesini anlatacağız. Mehmet öğretmen Zeynep'e resim yapmayı çok sevdiğini sordu. Zeynep başını salladı. Resim yapmak onun en büyük tutkusuydu. En sevdiği şey resim yapmaktı. Renklerle oynamak ve hayal gücünü kağıda dökmek onu çok mutlu ediyordu. Mehmet öğretmen Zeynep'e özel bir boya kalemi seti verdi. Bu hediye Zeynep'in hayallerini gerçekleştirmesi için bir fırsattı. "Bu senin öğretmen hediyen," dedi gülümseyerek. "Hayallerini resmetmek için kullan." Zeynep, Mehmet öğretmene sarıldı. Bu an Zeynep için unutulmazdı. Bu, hayatında aldığı en güzel hediyeydi. Zeynep, boya kalemlerini kullanmak için sabırsızlanıyordu. Artık her günü resim yaparak geçirebilirdi. Her çizim onun için yeni bir maceraydı. Okul sadece öğrenmek için değil, aynı zamanda eğlenmek için de harika bir yerdi. Arkadaşlarıyla oyunlar oynar, yeni şeyler keşfederdi. O gün Zeynep okuldan çok mutlu ayrıldı. Kalbinde yeni umutlar ve hayaller vardı. Yeni arkadaşlar edinmişti, yeni şeyler öğrenmişti ve harika bir öğretmenle tanışmıştı. Okulun büyüsünü keşfetmeye başlamıştı. Her gün yeni bir macera ve öğrenme fırsatıydı. Section beş, Okulun Büyüsü. Eve geldiğinde Zeynep hemen boya kalemlerini çıkardı ve resim yapmaya başladı. Okulda geçirdiği günü resmetti. Elif'le oyun oynarken, Mehmet öğretmenden ders alırken ve yeni arkadaşlarıyla gülüşürken. Her çizgi, her renk okulun ona kattığı neşeyi ve heyecanı yansıtıyordu. Resim bittiğinde Zeynep onu gururla annesine gösterdi. Annesi Zeynep'i öpüp kucakladı. Annesinin gözlerindeki mutluluk Zeynep'in içini ısıttı. "Çok güzel olmuş prensesim," dedi. Annesinin bu sözleri Zeynep'in yüzünde kocaman bir gülümseme oluşturdu. "Okul sana çok iyi geliyor." Zeynep annesine hak verdi. Okulun ona kattığı her şeyin farkındaydı. Okul sadece öğrenmek için değil, aynı zamanda yeni arkadaşlar edinmek, eğlenmek ve kendini keşfetmek için de harika bir yerdi. Her gün yeni bir macera, yeni bir keşif demekti. Okulun büyüsü Zeynep'in hayatına renk katmıştı. Her anı, her deneyimi ona yeni bir şeyler öğretiyordu. Okulun büyüsü Zeynep'in hayatına renk katmıştı ve bu renkler onun dünyasını daha da güzelleştiriyordu. Ve bu macera daha yeni başlıyordu. Zeynep, okulun ona sunduğu her anın